Genelkurmay'ın bu konudaki tasarrufuna saygı duymak gerekir. Ama bizim AK Parti olarak sabahleyin de açıklamasını yaptık. Herhangi bir şekilde bu törenlere katılmayı düşünmüyoruz. Çünkü 8 Haziran'da birilerinin istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bir siyasi sorumluluktur. Ama kendisine %35'i hedef olarak koyan ya da kendisine %19'u 20'yi hedef olarak koyan ve iktidar olmayı düşünmeyen bir muhalefetin tabii başarısızlık algısı da farklı olabiliyor. Yani seçimin merkezine HDP'nin barajı aşıp aşamayacağını almak ana muhalefetin ve yavru muhalefetin bir nevi başarısızlığı bana göre, ya da AK Parti'nin oylarını düşürüp düşürmemesi HDP'nin barajı aşmasına bağlı. Eğer seçim stratejileri buysa ki maalesef bu gözüküyor, bu her şeyden önce başarısızlığı peşinen kabul etmiş olmak anlamına geliyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin son bir haftadır çok agresif ve hiçbir siyasi adapla örtüşmeyen, mesela dün Bahçeli, çok affedersiniz, AK Partilileri kastederek meydanda şerefsizler diye bağırdı. Tabii bunun bir hukuki karşılığı da olacak, olmalıdır da. Burada paralel yapı hem MHP'ye hem CHP'ye çok ciddi stratejik ve taktik destekte bulunuyor. Ve şimdi yeni bir şeye başlıyorlar. Bunun altını çizerek söylüyorum. Özellikle kamuoyunun buna dikkat etmesini rica ediyorum. Şimdi seçimlerin meşruiyetini tartışmalı hale getirmek için.
Nasıl olacak bu?
İşte seçim hilesi yapılacak. İşte seçimlerde sandık güvenli değil. 1.350.000 saat dinleme yapmış bir örgütten bahsediyoruz. Bu yapının devletten temizlenmesi için ciddi bir kararlılık ve irade ortaya koyması gerekiyor.
Onu soracaktım. Daha yap.
Geçen gün Meral Akşener'i dinledim. Meral Akşener diyor ki korkuyorlar. Bizim korkacak hiçbir şeyimiz yok. Tam tersine maalesef MHP'deki, CHP'deki bazı milletvekilleri korkuyorlar. Neyden korkuyorlar? Çünkü hala bunların ellerinde herkesle ilgili kasetler var, herkesle ilgili tapeler var, dinleme kayıtları var ve bunlar yıllarca insanları bugün öğreniyoruz ki tehdit ederek iş adamlarından siyasetçilerine varıncaya kadar korkutmuşlar. Şu anda AK Parti 46-48 bandında, 46-48 bandında diyorum çünkü biliyorsunuz kamuoyu araştırmalarının eksi artı 2 standart sapması vardır.
Artı iki eksi.
O yüzden 46-48 bandında gözüküyor. CHP 24-26 bandında, MHP 14-16 bandında gözüküyor. HDP 7-9 bandında gözüküyor.
HDP şu anda baraj altında gözüküyor ve HDP ile ilgili de yalnız burada çok ciddi bir çalışma yürütülüyor. Çünkü demin konuştuğumuz gibi bütün stratejilerini HDP'nin barajı aşması üzerine kurgulayan bir de proje var. Şimdi Selahattin Demirtaş üzerine evet inşa edilmiş bir imaj var.
Çok kısaca.
Cici çocuk, özgürlükçü, işte barışçıl ama onun altında o perdelenen şey ne? Siirt'e, Batman'a, Şırnak'a gittiğinizde tehdit edilen insanlar, kan akan musluklar, billboardlar.